Ya yazıyordun ya çocukken.
Yasmin.
Şiir defterin vardı, hatırlamıyor musun ya?
Ya Allah'ım çıldıracağım. Hocam bir tanesi var şimdi hatırlayacağım hemen. Bir dakika. Neydi? Deniz, sen ne kadar mavisin. Bazen dalga dalga delisin.
Gemiler yüzer üstünde.
Lan okuma!
Uçuşan martılarla arkadaş gibisin.
Allah.
Çok kötüymüş.
Oğlum çok etkilendik biz ya. Ne yapacağız şimdi? Nasıl toparlayacağız kendimizi?
Uçuşan martılarla arkadaş gibisin. Sarp sen bize ne yaptın? Ben çok kötü oldum ya. Sevgilim sakın ağlama bak.
Nasıl ağlamayayım?
Hayır bir şey yok.
Ya ilkokulda yazdığım şeyler bunlar. Allah Allah.
Sen ne ara bu kadar duygusuz oldun ya?
Oğlum ben hep duygulu ve romantik bir adamım. Senin gibi hödük müyüm?
La he.
<laughs> Yok artık.
Ya çocuklar gerçekten hayranım bu huyunuza. Dersi kaynatacak mutlaka bir şeyler buluyorsunuz. Bir saniye Olcan dur. Son bir şey çocuklar. Aranızda şiir yazan varsa Sarp hariç.
Aşk olsun be hocam. Siz de şunlara uydunuz.
Önümüzdeki ders getirsin dinleyelim tamam mı?
Olur hocam.
Hadi kanka montaja.
Tatlım, olur derken <laughs> ya sakın şiirde yazıyorum deme bana.
Nasıl yani?
Ne bileyim şiir böyle biraz hani bayık bir şey değil mi? Fazla romantik falan.
Kesinlikle katılıyorum.
Sen katılma bana.
Uf, uğraşamayacağım seninle.
Neyse. İyi ben kütüphanedeyim, kantinde görüşürüz.
Görüşürüz.
Berk. Bir şey konuşalım mı be? Sen niye şiir yazdığını Aybike'den saklıyorsun? Hiç öyle etrafına bakınma. Biliyorum yazdığını. Gördüm evde.
Ya tamam boş ver be Elif. Dalga geçer şimdi Aybike.
Allah Allah. Bir dakika, kardeşin olarak kendine haksızlık etmeni kabul etmiyorum ben şu an. Ben gördüm. Sen öyle ne bileyim sakızdan çıkan maniler gibi şeyler yazmamışsın ki. Yani birkaç tanesini belki ucundan birazcık okumuş olabilirim. Bence biraz değişikler. Ama çok güzeller. Bence kendin ol Berk. Yani Aybike seni sevecekse böyle sevsin.
Of neyse tamam hadi kapatalım biz bu konuyu Elif. Bir şey soracağım sana. Annem nasıl? Dün biraz morali bozuk gibiydi de. Hayır hiçbir şey de anlatmıyor ki kadıncağız. İyi mi?
İyi. Yani iyi. Ama şey...
Ne?
Ben dönüyorum.
Aa niye?
Yani bilmem. Kadının zaten bir sürü derdi var. Yani ben de yük olmak istemiyorum ona. Sanki masraf oluyormuşum gibi hissettim. O yüzden dönmeye karar verdim.
Emin misin sen? Başka bir şey yok değil mi? Çünkü ikiniz de gayet memnunsunuz halinizden.
Yok yani hala gayet memnunuz. Ama bence dönmem daha doğru bir karar.
İyi peki. Sen nasıl rahat edeceksen öyle olsun. Ne yapacaksın şimdi? Sevgilinin yanına gitmeyeceksen gel bir kahve ısmarlayayım sana.
Sevgilimin yanına gidebilmem için önce sevgilimin bir sevgilisi olduğunu hatırlaması lazım.
Nasıl yani? Üzüyor mu kız yoksa seni? Bak gider alırım ifadesini ha.
<laughs> Öf Berk, sen de hemen abilik taslama. Birincisi bir ifade alınacaksa o ifadeyi ben kendim alabilirim efendim. Size ihtiyacım yok. İkincisi de ya bu aralar zor zamanlar geçiriyor, farkındayım. Destek olmak istiyorum. Yanında olmaya çalışıyorum. Ama izin vermiyor. Yani ben de alttan almaya çalışıyorum da işte bakalım ne zaman patlayacağım. Hatta patlamadan ben bir gideyim sevgilime kendimi hatırlatayım.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.